Sevgili öğrenciler merhabalar, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. MATSEV Yayınları 8. Sınıf Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Kareköklü İfadeler bölümünün 7. testinin çözümlerini yapacağız bu videomuzda. Diğer videolara ve diğer bölümlere açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. Kök 3 sayısının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi olduğuna göre kök 27 artı kök 12 toplamının yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Önce bu toplama işlemini yapalım. Kök 27 3 kök 3 kök 12 ise 2 kök 3'tür. Topladığımızda 5 kök 3 ediyor. 5 çarpı kök 3 demek. Sayı doğrusunda kök 3 nerede gösterilmiş? 1 ile 2 arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yedincisiydi. 10'a bölünüp 7'si 1 tam 10'da 7 demektir. O halde yaklaşık değerini 5 çarpı 1 tam 10'da 7 ile bulacağız. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8. Virgülümüzü de attık. Yaklaşık değeri 8 tam 10'da 5 yani A şıkkıdır. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde verilen dikdörtgenler eşittir. Buna göre A ile B noktaları arasındaki mesafe hangi iki tam sayı arasındadır denmiş. Şurası kök 3 verilmiş. Burası da 2 kök 3 verilmiş. Toplarsak eğer kök 3 ile 2 kök 3'ü 3 kök 3 ediyor. 3'ü de içeriye aldığımızda 3 kere 3 9 çarpı 3'ten 27. Kök 27 kök 25'ten biraz büyük bir sayıdır. Yani 5 tam onda 1 gibi bir değer verebiliriz. 3'ten 12'ye kadar 9 fark var. Bu 9 farkın 5 tam onda 1'i AB dışında kalan kısım. 5 tam onda 1'i çıkarttığımızda 3 tam onda 9 ediyor. Bu tabii ki yaklaşık değer. 3 tam onda 9 ise 3 ile 4 arasında bir değerdir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Buna göre bulunduğu yerden en uzağa giden kurbağa hangisidir diye sorulmuş. Atlama sayısı, atlama uzunluğu verilmiş. Çarparak bulacağız. Birinci kurbağa için 3 kök 5'tir bu değer. 3'ü içeriye aldığımızda 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. Kök 45. İkinci kurbağa 4 kök 3, 4 kere 4 16, 16 kere 3 48. Üçüncü kurbağa 2 kök 7, 2 kere 2 4, 4 kere 7 28. 3 çarpı 2 kök 6, 2 kök 2 pardon, 6 kök 2 yapıyor. 6 kere 6 36, 36 kere 2 de 72 yapıyor. Kök 72 diğerlerinden daha büyük olduğu için en uzağa giden kurbağa dördüncü kurbağadır diyoruz. Ve dördüncü soruya geçelim.
Bir otomobilin yakıt deposu kök 300 litre benzin almaktadır. 3 saat yol aldığında deposunda kök 48 litre benzin kalmaktadır. Kalan benzin ile en fazla kaç saat daha yol alınabilir diye sorulmuş. Kök 300 dediğimiz 100 çarpı 3 yani 10 kök 3'tür. Kök 48 dediğimiz 16 çarpı 3 yani 4 kök 3'tür. Arada ne kadar fark var bunu bulalım. 4 kök 3'ü çıkarttığımızda 6 kök 3 bunu 3 saatte alıyor. O halde bunu da 3'e bölüyoruz. 1 saatte 2 kök 3 litre benzin harcıyor demektedir. Dolayısıyla kalan benzinle yani 4 kök 3 ile kaç saat daha yol alabilir? 4 kök 3'ü 2 kök 3'e bölerek buluyoruz. Kök 3'ler birbirini götürdü. 4 bölü 2'den 2 saat daha yol alınabilir anlamı çıkar. 5. soruya geldik. Yaklaşık değerin nasıl hesaplandığının örneğiyle formülü verilmiş. Örneği incelediğinizde kendinden küçük tam kare sayının karekökü ile kendinden büyük tam kare sayının karekökü arasında olduğunu ve farkların birbirine bölümüyle bulunduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi 37 sayısının karekökü kök 37. 37'den küçük kök 36 var. 37'den büyük kök 49 var. Kök 36'yı başa yazıyoruz. Artı 36 ile 37 arasında bir fark var. 1 bölü 49 ile 36 arasında 13 fark var. Bunu da yazdık. 36 dediğimiz dışarıya 6 olarak çıktı. 6 tam 1 bölü 13 oldu. Bileşik kesre çevirirsek 6 kere 13 78, bir daha 79 bölü 13 oluyor. Cevabımız D şıkkı. Diğer sayfaya geçiyoruz. 6. soru. Şekildeki parka yayalar için kök 2 metre eninde yürüyüş yolu yapılacaktır. Buna göre yol yapıldıktan sonra parkın yürüyüş yolu dışında kalan alanı kaç metrekare olur diye soruluyor. Bakalım, burası kök 32, dışarıya 16 çarpı 2 olarak düşünürsek 4 kök 2 olarak çıkar. Burası 4 kök 2. Burası 4 çarpı 2'den 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 2 kök 2. Kök 98 49 çarpı 2'den dolayı 7 kök 2 diye dışarı çıktı. Burası kök 50 verilmiş. 25 çarpı 2'den dolayı 5 kök 2 olarak dışarıya çıktı.
Kök 2 metre eninde yürüyüş yolu yapılacaktır deniyor. Önce tüm alanı hesaplayalım. 5 kök 2 ile parkın genişliği çarpı 7 kök 2 parkın uzunluğu. Burayı çarptığımız zaman 5 kere 7 35. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 35 çarpı 2'den 70 metrekare oldu. Parkın tüm alanı. Yürüyüş yolunu ise genişliği 7 kök 2 parkımızın uzunluğu. Yürüyüş alanının uzunluğu da kök 2 idi. Bunu da çarpalım. 7 kök 2 çarpı kök 2 7 kök 4 yapar. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 7 kere 2 14 yapar. 70'ten 14'ü çıkarttığımızda da 56 metrekare yürüyüş yolu dışında kalan kısmı bulmuş oluruz. 7 kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 7 kök 4. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 7 çarpı 2 14. 70'ten de 14'ü çıkarttık. 56 metrekare yürüyüş yolu dışında kalan alan oldu. 7. soruya geldik. Yürüyüşe A noktasından başlayan Kemal kök 54 metre yürüdüğünde hangi noktalar arasında olur diye sorulmuş. Çevresi 12 metre olan düzgün altıgen. Hemen 12'yi ne yapıyoruz? 6'ya bölüyoruz. Bir kenarının 2 olduğunu bulduk. Kök 54 dediğimiz hangi tam sayılar arasında? Kök 49 ile kök 64 yani 7 ile 8 arasında bir değerdi. 49'a daha yakın olduğu için yaklaşık olarak 7,3 gibi bir değer verebiliriz. Şimdi her bir kenarımızın da 2 metre olduğunu bulduk. A noktasından başlayıp 7 tam 10'da 3 metre yürüyeceğiz. 2, 4, 6, E'ye gelirsek 8 oluyor. Şuralarda kalmamız lazım. Dolayısıyla E ile D noktaları arasında olacak. Cevabımız C şıkkı. 8. soruda bir görsel verilmiş. Yüksekliği 2 metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir dolabın üzerine konulan akvaryumun yüksekliği ise 0,5 metredir. Buna göre akvaryum içinde yer alan balığın yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Farklı değerler alabilir. Burada şunu düşünmemiz lazım. Akvaryumun başladığı yer 2 metre yükseklik. Dolayısıyla x 2'den büyük olmak zorunda. 2,5'tan ise küçük olmak zorunda. Sıralama sorusu. Bunu yapabilmek için 2 ve 2,5'u Kök içine alabilirsiniz. 2 kere 2 4 olduğundan kök 4 küçüktür x. 2,5 kere 2,5 6,25 yapıyor. Aslında bu çok da önemli değil. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Kök 4'ten büyük en küçük sayıyı işaretleyeceğiz. Kök 4'ten büyük dediğimiz için kök 3 olamıyor. Kök 5 kök 4'ten büyük. Direkt cevabımız B şıkkı. 9. soruya geldik. Bir görsel verilmiş. K'nın nasıl hesaplandığının formülü verilmiş. Üçgen içindeki sayılar karekökler içinde yazılmış. Sol taraftaki ve üst taraftakinin karekökünü toplayıp sağ taraftakinin kareköküne bölmemiz isteniyor. O zaman biz de ne yapacağız? Kök 12 ve kök 48'i toplayacağız. Kök 12 artı kök 48. Daha sonra bulduğumuz sonucu kök 27'ye böleceğiz. Toplama işlemi için kök içleri aynı olması lazım. Kök 12 dediğimiz 2 kök 3'tür. Kök 48 dediğimiz 4 kök 3'tür. Algoritmayla bulabilirsiniz. Toplamları 6 kök 3. 27 dediğimiz ise 3 kök 3'tür. Burada kök 3'ler birbirini götürdü. 6 bölü 3'ten cevabımız 2 oldu. Yani B şıkkı. Bu soruyla test 7'nin çözümlerini bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.